Arkadaşlar herkese günaydın. Şöyle bir yeşil çayımı hazırladım. Bu şekilde kahvaltımı hazırladım. Bugün çileğim ve kayısım da var ek, ek olarak. Artık yaz geldi. Ben de meyveleri çok seviyorum. Böyle e, porsiyonlarımı kahvaltıda kullanmaya özen gösteririm yani, öyle söyleyeyim. Bir de peynirimin üstüne şöyle küçücük <laughs> keten tohumlarından koydum. Ufak ufak başlayayım dedim. E, bunlar çok faydalı gerçekten. Bir e, araştırırsanız siz de görürsünüz. E, keten tohumlarının faydasını. E, sağlıklı yağlardan olduğu için e, mutlaka gün içinde tüketmemiz gerekiyor aslında ama hani Türk kültüründe pek bu tarz şeyler olmadığı için ancak yani geliş, kendimizi geliştirdikçe öğreneceğiz arkadaşlar. Ee, onun dışında iki yumurtam var.
Benimki de böyle yani.
Evet, evet. Bakın İnci'ninki de böyle. Değil mi İnci? İnci ama yumurta yemediği için ben biraz üzülüyorum. Yumurta çünkü sağlıklı, büyütür. Ama peynirini ye. Tamam mı? Bak bakayım. Peynir ve cevizlerini ye. Bunlar da çok sağlıklı. Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Ama ben çok yiyeyim, çok fazla yemiyorum.
Domateslerini, salatalarını.
O yüzden ben kusmuştum.
Ha, tamam. Birazcık midesi bulanmış, kusmuş. Bu kız? Bu kız da tostunu yiyor buralarda. Bu yedi sabahleyin salatalığını yedi. Ondan sonra meyvelerinden yedi. Şimdi az ayağa bak, az ayağa bak.
Nasıl?
Heh.
Aslında kusmadım.
Özeniyor ablasına yaptım diye tost, ona da yaptım hemen.
Aslında kusmamış.
Dua mı ettin?
Evet.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, herkese buradan tekrardan güzel bir enerji gönderiyorum. Hepiniz güne en güzel bir şekilde başlarsınız inşallah. Hepiniz e, çok mutlu olun. Çok güzel haberler alın bugün inşallah. Hadi bakalım başlayalım. Biz kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra Sıla biraz uyudu. Saat on iki gibi bir saattir uyuyor. E, saat bire geldi. Şimdi e, hemen bir çorba yaptım onlara. Tavuk suyu çorbası. Al bakayım. İnci beğenmedi. Yoğurt yok içinde. O yüzden diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Sadece un ve e, yumurtayla terbiye ettim. Tavuk suyu ve pirinç var içinde. Nane yaktım bir de. E, şimdi Sıla'ya bunu içireceğim. Gel. Gel uyanınca. Ne oldu? Sıcak mı? Üfle. Ben de bu şekilde bir e, kase çorba içeceğim sadece. Gel.
Akşama da tavuk e, yapacağım fırında. Sebzeli tavuk. E, gösteririm birazdan. Arkadaşlar e, Carrefour'dan, pardon Carrefour değil, Metro Market'ten e, kara buğday aldık şu şekilde. Şöyle göstereyim. E, pirinç yerine bunu yapacağız. Şöyle açayım, doldurayım. Bugün de pişireceğim, bakalım nasıl olacak. İnşallah severiz tadını da. Soğanı kavuracağım ilk önce. Ondan sonra da bunu kavurup pişireceğim. Hı. Şöyle görünümü de çok tatlı, baksana. Yuvarlak yuvarlak. Ve çok besleyici, hem de e, protein ve lif kaynağı. Yani bundan da protein alabiliyorsunuz. Hem de doyurucu, böyle böyle pilav yemiş hissi veriyor size. E, o yüzden de şey yapmıyor, zorlamıyor diyette. Bakalım. Böyle kapatalım şimdilik. Evet, bugün bir verimsiz geçiyor, anlamadım. Sıla sürekli <laughs> bana bana geliyor. Gel, gel. Durmuyor, anlamadım. Ne istiyordu anlamadım. Karnı da tok. Hey! Ne biçim bu vuruyor ya. Vallahi İnci hiç vurmuyordu. Ne oldu sana? Sen niye vuruyorsun ki? Niye? <laughs> İğrenç. İğrenç. Öpücük yap. <laughs> Çine bakın ya, ama tatlı olmasa nasıl seveyim ben bunu? Tatlılıktan seviyorum. Tatlı niyetine akşam yemekten sonra bunu yiyoruz. Oh, hiç kalori de yok. Oh, bir şey diyeceğim. Şimdi şey yapıyorum. E, salata hazırlayacağım. E, birazdan da beşe doğru da yemek koyacağım. E, fırına tavuğu koyacağım. Kara buğday e, yapacağım. Bir de salata yapacağım. O şekilde. Bu, bu hafta güzel e, pazar alışverişi yapmıştım. E, onları yaparız. Sebzelerden yaparız. İşte patlıcan, kabak, e, şey enginar yap aldım. Bezelye aldım. Susamış. Gel. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Şimdi de e, bolca bir salata yapalım. Sıla gel. Senle şöyle poz verelim.
Mama.
<laughs> Böyle bir kurcalayayım, bir sıkayım, bir fırlatayım. Böyle bayılıyor, bayılıyor. Şimdi bu, bu sefer kuzu kulağı da aldım. Çok faydalıymış. Yani böyle rokaya benziyor. Ama şöyle bir tek başına yiyeceğim bir yıkayıp bakayım tadı nasıl. Hmm. Sapı bir ekşi. Ee, yaprakları da hafif tatlı ekşi. Roka. Bir tane de roka yiyeyim bakayım. Hemen. Roka mı kuzu kulağı mı diye. <laughs> Dur. Yaprağı geldi sadece rokanın. Hmm. Evet. Roka daha böyle kokulu kokulu. Daha yoğun rokanın tadı. Neyse, önemli olan besleyiciliği, tamam mı? Şimdi bolca bir yeşillik yapacağım. Salata hatta fazla yapacağım. Yarına da kalsın. Onun dışında her şeyi konuşalım. Bugün üç yüz gram fazla çıktı. Hatta bir, bir tartıldım. E, altmış beş iki yüz çıktı. Dedim yanlışlık olabilir mi? Bir daha tartıldım, altmış beş üç yüz çıktı. E, şundan dolayı akşam biliyorsunuz geç yedik. Balık yedik. Onun dışında yanında e, soğan ve patates vardı ama az az yedim yani. Gerçekten yarım patates yememişimdir. Bir dilim ekmek yemiş olabilirim. Böyle küçük ince dilimlenmiş. E, salata yedim. Akşam yemeği buydu ama e, meyvelerin tadına baktım dün. Bir de e, akşam çay içmeye gittik. Dün, e, bugün anneler günü e, şu anda. Herkesin bu arada herkesin anneler gününü kutlarım. Anne olma e, ve dur Sıla. O yüzden aşağıda kayınvalidemlere indik çay içmeye. Yanında da bisküvi falan vardı. <laughs> İkram etmişti, onlardan yedik. Sıla. Konuşmayayım. Ne istiyorsun? Hii. Bakın işte, bakın annelik böyle işte. Hı, ne vuruyor ki? Hı? Abla bak ne güzel oynuyor, git hadi. Dans ediyor. <laughs> Oh. Hadi git abla. Abla nerede? Ah, git hadi oyna. Koş. Çağır İnci. İnci Sıla'yı çağırsana. Hadi git. Hadi git. Hadi git. Oynayacak mısın? Bak seni çağırıyor. Hadi seni çağırıyor. Bugün Sıla gerçekten çok huysuz geldi bana. Neden öyle bilmiyorum.
Yapacak bir şey yok. Bazen böyle dönemler oluyor büyürken çocuklarda. Bazı dönemlerde atak haftası geçiriyorlar. O zamanda da böyle çok huysuz oluyorlar. Şimdi ben hemen salatamı hazırlayayım. Şöyle. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Ee, şimdi yemek olana kadar şöyle iki tane kayısı yiyeceğim. Biraz acıktım çünkü. Ee, öğlen yemeğinde de sade çorba içtiğim için yetmedi tabii. Akşam yemeğine kadar bu idare etsin beni biraz. Yüzümden de anlaşılacağı gibi <laughs> hediye aldım. Şimdi Murat işten geldi. Bir de bana diyor ki e, başıma neler geldi bilemezsin. Geç geldi biliyor musun? <laughs> Açayım bakayım ne almış. Aa, ay ne kadar uğraşmışsın Murat. Ay bakayım. Şöyle yeşil. Böyle ay çok güzel. Yeşil bir gömlek. Böyle tunik gömlek gibi. Şuradan bağlamalılardan. Ay bir de altına da pantolon.
Bana yakışmış mı?
Bu da keten. Çok güzel. Gel bak. Gel göster. Dur. Gel bak.
Kuramalı gözlük.
Şöyle de keten mi müslin mi bilmiyorum. Bir pantolon takım. Ay dur. Giyeyim bakayım nasıl olacak. Giydim geldim. Şöyle.
Bu vallahi kafam büyümüş.
Çok teşekkür ederim. Bana bu mutluluğu yaşattığın için buradan sana ee, çok mutlu oldum.
Gerçekten <laughs> sürpriz oldu. Şimdi yemekleri koyayım. Hatta size şöyle yemekleri göstereyim. Şu şekilde e, tavuk, altında patates, soğan ve havuç var. Bu e, kara buğday. Şu şekilde göstereyim. Bir de bu şekilde salatamız var. Salatamızı yiyelim. Ben bir an önce hazırlayayım. Arkadaşlar ben şimdi hazırlandım. E, Mevlüt var. Murat'ın amcası e, kırk gün önce vefat etti. Bugün kırkıncı günü. E, o yüzden kırk gün Mevlüt'ü okunacak. Şimdi oraya gideceğim çocuklarla. Zaten hemen yan binamız. E, oraya geçiyorum. E, şöyle bu saatten sonra şimdi hiçbir şey yemeyeceğiz ama şimdi oradaki ikramlıkları da hani böyle bir mevlütte hani ben diyet yapıyorum yiyemeyeceğim falan yapamam ama hani e, çocuklara yedirmeye çalışacağım. İkramları ret etmeyeceğim yani öyle söyleyeyim. E, neyse şimdi e, bu videoyu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkes kendine iyi baksın. Herkes e, mutlu olsun. Pozitif olalım. Birbirimize enerji verelim. Güzel şeyler konuşalım. Güzel şeyler düşünelim. E, birbirimize güzel enerji verelim. Aşağıya güzel yorumlar yazın. E, orada buluşalım inşallah.